Selamun aleyküm hanımlar. Karadenizli Annenin Marifetleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok güzel bir modelin anlatımını yapacağım inşallah. Modelimin yapımına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif hale getirirseniz bundan sonraki paylaşacağım tüm videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsizdir hanımlar. E, yorum ve beğenilerinizi de bekliyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Şimdi bu güzel modelimizin yapımına geçiyorum. Ben modelimi yapacağım yere kadar zürafamı geçtim. Şuradan ipimi tutturuyorum. Şöyle birkaç zürafa ileriden ipimi tutturuyorum. Şuraya bir tane boş zürafa yaptım. O zürafanın içinden geri dönüyorum. Ve buraya tek katlı bir sinek kanadı yapıyorum. Küçük bir pirpik yaptım. Tekrar o pirpiğin içinden geri çıkıyorum. Ve yaptığım şu bir tane boşluk içine ya-, işlem yaptığım zürafanın içine tekrar iniyorum. Şöyle biraz yüksek kalacak şekilde bu boyda tekrar aşağı e, zürafama iniyorum. Şöyle aynı az önceki işlemi yapacağım. Tekrar bu zürafanın içinden geri dönüyorum. Aynı sinek kanadı yapacağım. Şöyle pirpiğim biraz küçük olması lazım. Tekrar o pirpiğin içinden geri çıkıyorum. Şöyle aynı yere iniş yaptım. Ve bakın aynı sinek kanatlarını yaptım. İki tane. Şimdi iki veya üç tane zürafa boş gideceğim ve çiçeğimin yerini hazırlayacağım.
üç zürafa yaptım. Şimdi buraya çiçeğimin yerini hazırlıyorum. Biraz zürafamı büyük tutacağım. Yani çiçek yerimin zürafasını azıcık büyük tutacağım ve bunun içinden tekrar geri dönüyorum. Şöyle sol tarafa doğru ipimi alarak sıkıyorum ve buraya iki tane sinek kanadı yapacağım. Aynı şekilde bir tane daha yapıp çiçeğimin yerini yapmış oldum. Aynı şekilde aşağıya iniyorum. Yine üç tane boş zürafa yaptım. Aynı ilk yaptığım işlemi yapacağım. Dördüncü zürafamın içinden geri geliyorum ve buraya sinek kanadı yapacağım yine. Bunun e, biraz küçük olmasına dikkat edelim. Şu birinci e, pirpiğin biraz küçük olursa daha güzel durur. Bunu yeni öğren, öğrenmek isteyenler için daha çok vurgulayarak söylüyorum. Ben bilmiyorum, ben iğne oyası yapamıyorum diye merak etmeyin. İğneniz, ipliğiniz varsa buyurun gelin birlikte öğrenelim hanımlar. İsterim herkes öğrensin. İnşallah faydalı oluyorum. Bu şekilde hanımlar, ben arasını ayarlayayım, biraz ilerletip e, çiçek yollarını yapayım.
Hanımlar, ben modelimi yapacağım yere kadar yolumu yaptım ve iki çiçeğin arasına sekiz tane sinek kanadı koydum. Şimdi çiçeklerimizin yapımına geçiyorum. Şuradan ipimi tutturuyorum. Şu sinek kanadının ikincisinden ipimi tutturuyorum. Şöyle ipimin fazlalığını temizleyeyim. Şimdi buraya bir tane pirpik yapacağım. Bu boyda bir tane pirpik yaptım. Şimdi bir tane de minik pirpik yapacağım. Çok küçük olacak şekilde. Şöyle minik yaptığım pirpiğin içinden geri dönüyorum. Bunu yavaş anlatmak istiyorum. Yeni öğrenmek isteyenler de rahatlıkla yapabilsin diye. Şöyle aynı o minik pirpiğin içine tekrardan girdim ve uzun pirpik yapacağım yine. Aynı boyutta pirpiklerimiz olması lazım. Tekrar minik bir pirpik yapacağım. Bu şekilde aynı işlemi yapacağım. Minik pirpiğin içinden girip yine uzun pirpik yapacağım. Bunu, bu işlemi altı kez tekrarlayacağım. Bunu tam olarak göstermek istiyorum size. Yine minik pirpiğin içinden giriyorum. Uzun pirpik yapıyorum şimdi. İki tane uzun pirpik yapacağım ve işlemim bitecek. Sonuna kadar aynı yaptığım işlemi yapacağım. Yine küçük pirpik yaptım. İçinden geri dönüyorum.
Ve son kez bu şekilde olacak. Ben bu çiçeklerimi, yaprağımı bitirdim. Şuradan ipimi kesiyorum. Aynı şekli diğer tarafta yapacağım ama elimi döndürüyorum. Ben soldan sağa gittiğim için böyle yapabiliyorum. İpimi tutturayım şuradan. Aynı bu işlemi yapacağım hanımlar. Videom uzamasın. Ee, bir sonraki aşamasıyla şunları da yapacağım. Farklı renklerle, gördüğünüz şu renklerle beraber. Ee, bir sonraki aşamasıyla tekrar geleceğim hanımlar. Hanımlar, ben çiçeklerimin bu aşamasını tamamladım. Şimdi son aşamasıyla geldim. Şuradan ipimi tutturacağım. Bu şekilde. Şimdi buradan karşıki pirpiğin içine bir köprü yapıyorum. Köprü şeklinde geçiyorum. Kısa olacak ipim. Şöyle. Çok uzun olmayacak şekilde. Bu kalan pirpiğimi, e, ipimin fazlalığını kesebilirim. İçine de bırakabilirim ama şöyle makasla temizleyeyim.
Şimdi buraya boş bir düğüm atıyorum. Bu yaptığım küçük köprücüğün içine boş düğüm attım. Şimdi bir pirpik yapacağım. Şöyle küçük olacak şekilde bir tane pirpik yaptım. Tekrar o pirpiğin içinden giriyorum. Şöyle bu yapacağım işlemde e, sinek kanadı denen işlem. Şöyle tekrar üste çıkacağım ve bu işlemi dört kez tekrarlayacağım. İkinci kez dört tane düğüm olacak. Tekrar buraya bir düğüm yapıyorum. üç. Yine aşağıya iniyorum. Bu şekilde biraz daha şöyle ipimi kısaltayım. Son kez uç kısmına ipimi çıkarıp bağlıyorum. Bu şekilde ve ipimi buradan keseceğim. Modelimiz böyle oluyor hanımlar. Ben diğer çiçeklerimin uç kısmını şu krem rengini yapıp bitmiş haliyle geleceğim. Hanımlar, modelimi tamamladım. Model bu şekilde çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Faydalı bir video olmuştur sizin için. Şöyle içindeki renkleri kullandım. Çok şeker bir model oldu. Ters tarafından da göstereyim sizlere. Böylece bir videomun daha sonuna geldim. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda Allah nasip ederse görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.